Herkese merhabalar, hoş geldiniz CNN Türk. Yeni saat başındayız ve günlük haber kuşağına başlıyoruz. Bugün ne konuşacağız? Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile ilgili yaşanan vize sorunu. Türkiye'ye yönelik sanki bir gizli vize ambargosu var gibi. Hatta Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da kasıt var dedi. Bu ifadeyi kullandı. Biz de bugün konuklarımıza soracağız, onlarla değerlendireceğiz. Hemen tanıtayım sizlere. Avukat, akademisyen Esra Pınar Bilgin, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Küntay ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gazeteci Anıl Sural bizimle birlikte olacak. Ama önce İngiltere'ye gidelim. Başkentte bizi sevgili Metin Güneş bekliyor, CNN Türk Londra temsilcisi. Konuşacağız bu ambargoyu. Dışişleri Bakanı tepkisini de ifade ettik. Kasıt var dedi. Acaba İngiltere'deki durum nasıl? Onu Metin Güneş bize anlatsın. Avrupa Birliği ve Türk vatandaşlarının Avrupa ülkelerine giriş için başvurdukları vizelerde red krizi patlak vermiş durumda diyoruz Metin. Peki Türk vatandaşlarına vize verilmemesinin ya da geciktirilmesinin sence nedeni ne? Orada ne konuşuluyor? Ülkeler bu durumu nasıl görüyorlar? Sendeyiz.
Evet Semiha, İngiltere'de diğer Avrupa ülkeleri gibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vizeyi zorlaştırdı. Vize almak adeta çileye dönüştü. 2014 yılında İngiltere vizesi başvurularında ret oranı %4 civarındaydı. 2021'de bu oran %20'lere kadar yükseldiğini öğrendik. Hatta İngiltere'de eğitim almış ve dönmüş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bile ret alabiliyor. Tanıdığım başarılı işler yapan birçok kişinin hem Schengen hem de İngiltere vize başvurularının reddedilmesi yüzünden mesleki konferans ve iş için Avrupa'ya gidemediklerini öğrendim. Yani ciddi bir artış var redlerde.
Peki Metin Güneş, gerekçelerde ne yazıyor, ne konuşuluyor, niçin?
Evet, gerekçe olarak geri dönüşünüz şüpheli diyorlar veya paranız yetmez diyorlar. Mesela daha önce İngiltere'ye gelmiş bir kişinin ikinci başvurusunda maaşının yetersiz bulunması nedeniyle ret aldığını biliyorum. İngiltere vizesi özelinde şunları da vurgulamak lazım. Zaten diğer vizelere kıyasla İngiltere vizesi almak daha zor. Çünkü
Her zaman öyle aslında, evet.
vize başvurusunda istenen evraklar başvuru sahibine göre farklılık da gösterebiliyor. Kısa süreli öğrenciden farklı evraklar isteniyor. Turist olarak gelmek isteyenin yaşam standartlarını belirlemek amacıyla maaş bordrosu, banka hesap bilgileri gibi evraklar isteniyor. Evet, İngiltere Avrupa ülkeleri arasında vize alması en zor ülke değilse bile en zor ilk 3 arasında diyebiliriz. Çok katı kuralları var. Başvurularda hassas incelemeler nedeniyle Türk vatandaşlarına en zor vize veren ülkelerden biri.
Vize alarak gelenler bile havaalanlarında saatlerce sorguya çekiliyor Semiha. Tabii sadece İngiltere değil, diğer Avrupa ülkelerinde de bunun gibi durumlar yaşanıyor. Bu Türk vatandaşları açısından çok can sıkıcı bir durum.
Yani havalimanına varıp vizesini alıp gelmiş olana da mı havalimanında İngiltere'de çok fazla soru soruyor? Diğer zamanlardan daha mı yoğun bu durdurma, soru sorma?
Evet, daha yoğunlaştı diyebiliriz. Vizeye rağmen vizesi olan insan tamam artık elimi kolumu sallayarak rahatça girebilirim düşüncesinin yanlış olduğunu defalarca gördük. Havalimanlarında görevliler, memurlar sorgudan geçiriyorlar insanları. Adeta yeni bir vize almak gibi zorlaştırıyorlar durumu. Diğer tüm Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri gibi bu konuda kör bir çukurda aslında hapis kalmış, ilgi bekliyor. Ama İngiltere ve Avrupa Birliği bu aralar vize konusunda diyalog başlatmaya çok da istekli değil maalesef.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Metin Güneş aktardıkların için. Şimdi konuklarıma döneyim. Avukat akademisyen Esra Pınar Bilgin, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Küntay ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gazeteci Anıl Sural bizimle birlikte. Önce bir Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim. Anıl Sural'la konuşalım. Neden bu kadar Türkler hani uzun süre bekletiliyor? Türkiye'ye gizli bir vize ambargosu mu uygulanıyor? Orada neler yaşanıyor? Siz sorduğunuzda nasıl yanıtlar veriyorlar acaba Anıl Sural?
Teşekkürler Semiha Şahin. Aslında ABD Dışişleri Bakanlığı'na uzun süredir bu soruyu yöneltmek istiyordum.
Evet.
Geçtiğimiz Perşembe günü yöneltebildim. Çünkü Dışişleri Bakanlığı seyahatteydi. Sözcüye açıkça dedim ki neden Türk vatandaşlarına bir yıldan sonra vize randevusu veriyorlar? Kendisi de Covid'den dolayı tüm dünyada vize randevuların ileri tarihe atıldığını, biz elimizden geleni yapacağız, sizi temin ederim ki Türkiye'de bir ilgisi yok dedi. Aslında bu cevabı bekliyordum. Hazırlıklı gitmiştim. Ondan dolayı ben de dedim ki Türkiye'ye yakın ülkelere baktığımızda Bosna Hersek'te 5, Yunanistan'da 7, Azerbaycan'da 60 gün sonrasına vize randevusu veriliyor. Eğer Türkiye'de koronavirüs varsa bu ülkelerde neden yok ya da Türkiye'de az kişi mi çalışıyorsunuz diye bir soru yönelttim ardından. Kendisi yineledi. Türkiye'de bilgisi yok. Nüfusa, ülkenin büyüklüğüne ve farklı değişkenlikleri var dedi.
Aslında Azerbaycan nüfusu evet Türkiye'den fazla ama konsolosluklar, büyükelçilikler de ona göre kişi çalıştırıyor. Ona göre kapasiteleri var. Size şunları söyleyeyim. Red oranı oldukça yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk vatandaşlarına hem vize tarihini öteye veriyorlar hem de hazır vize görüşmesi yapan insanlara ise oldukça fazla red veriyorlar. Hem çevremde hem de sosyal medyada bunu görüyorum. Resmi rakamları söyleyeyim size. ABD 2019 yılında 85 bin vize vermiş Türk vatandaşına. 2020'de bu yarı yarıya düşmüş. 2021'de 18 bin, 2022'nin ilk 6 ayında ise 6577. Bu sayının dramatik olarak kesinlikle bir düştüğünü görüyoruz. Büyük bir sorun olduğunu görebiliriz. Tabii ki ABD Dışişleri bunu açıkça söylemedi ya da ABD kurumlarına sorduğumuzda açıkça bunu söylemiyorlar. Fakat ben size şunu paylaşayım. Daha önce hali hazırda ABD turist vizesi olanlar Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. Burada öğrenci ya da farklı vizelere çevirdi. Binlerce kişi bunu yapınca ABD'de biliyorsunuz farklılıklara önem var. Mesela yeşil kartı Hindistanlar, Çinliler başvuramıyor. Neden? Yeterince var. Ben de burada gördüğüm yeterince Türk vatandaşı olduğu için hem de belki bazı ekonomik sebeplerden dolayı yeterince Türk var. Biz gizli ambargo uyguluyoruz şeklinde yaklaşık 6 yıldır yaşıyorum. Bir fikrim var. Şunu da söyleyeyim Semiha Şahin, gazeteci Rona Doğan ABD sınır güvenliği rakamlarına ulaştı. Sadece bu yılda mali rakamlarına göre 16 bine yakın Türk Meksika'dan kaçak olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne sınırdan girdiler. Bu rakamlara baktığımızda önceki sene 5 bin, bir önceki sene 2500. Yani gördüğümüz üzere büyük bir artış var. 3-4 yıl önceye kadar 10 katı kadar artış var. Ondan dolayı Amerika Birleşik Devletleri son 3-4 yıldır gizli olarak koronavirüsü bahane ederek bir vize yasağını uyguladığını tahmin ediyorum. Ondan dolayı sorduk. Tam bir cevap alamadık ama hem hali hazırda turist vizesi olup Amerika'ya gelip statü değiştirenler, geri dönmeyen on binlerce kişi var. Hem de Meksika sınırından geçen sadece bir yılda 15 bin kişi var Semiha.
Peki Anıl Sural, Türkiye'ye gizli bir vize ambargosu uygulanıyor diyorsunuz değil mi? Siz de bu kanaate vardınız orada. Biz az önce İngiltere ile konuştuk. Hani sordum gerekçe olarak ne gösteriliyor peki diye, geri dönüşü şüpheli gerekçesi varmış. Benim de burada çevremde red alanlar var dediniz. Onlarda da benzer bir gerekçe mi yazılı olarak veriliyor?
Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın neresine gidersiniz hem büyükelçilikte hem başkonsoloslukta onay olursa size bir kağıt veriyor, red olursa da bir kağıt ve o kağıtta detaylı yazmıyor. Ve sadece şunu diyor, sizi Türkiye'ye bağlayan yeterince sebep yok. Bu daha farklı.
Yani geri dönüşünüz şüpheli. Aynı şey.
Kesinlikle öyle. Geri dönüşünüz şüpheli. Bu şöyle olabilir. Siz bekarsınız. Bekar olduğunuz için geri dönmeyeceksiniz. Amerika'da kalacaksınız. Bu sizin yeterince maaşınız yoktur. Siz Türkiye'de para kazanamıyorsunuz. Amerika'da kazanayım. Çünkü vize randevuna giden kişilerle konuştuğumuzda hep evli misiniz, bekar mısınız? Burada bir işiniz var mı? Geri dönecek misiniz diye sorular var. Devlet memurlarına %90 oranında vizeleri alıyorlardı. Ambargo aslında biz burada görüyoruz. Devlet memurları dönüp Amerika Birleşik Devletleri'ne turist olarak seyahat edip geri dönecek insanlara baktığımızda onlarda dahi red oranı oldukça yüksek. Dediğim gibi bir engellemeye çalışıyorlar. Çok ileri tarihe çok az kişiye randevu veriyorlar. İkinci şey ise eğer gelenlere red veriyorlar. J1 vizesi çok fazla sosyal medyada yazılıyor. Yani bu J vizesi Amerika'ya yazın 3 ay geliyorlar. Kışın ise yaklaşık bir yıl staj yapmaya geliyorlar. Düşünün, üniversite öğrencisi staj yapmak için ABD'ye gidecek. Yeterince tecrübesi, Türkiye'ye bağlı ne olabilir? Üniversiteyi devam ediyor ama üniversiteyi bitirdi olabilir. Ben stajımı yapacağım, bir yıl veriyorsunuz, geri döneceğim diyor. Onlara dahi red oranı oldukça yüksek. Onlara çok kolay %70-80'lerde veriliyordu. Red veriyorlar. Amerika resmi açıklama yapmıyor ama ben burada 6 yıldır yaklaşık yaşıyorum. Kaliforniya'dan New York'a çok fazla kişiler var. J1 vizesiyle ya da başka vizesiyle gelip de dönmeyen insanlar var. Şimdi ABD Dışişleri de buna bakıyor. Yeni kişilere neden biz randevu veriyorum? Yeterince Türk vatandaşı burada var. Ondan dolayı bunu resmi açıklamasalar da böyle bir red var. Onu size açıklıkla söyleyebiliriz. Çünkü çok fazla kişi, belki 50-60 kişi sadece bu konuda bana ulaştı. Çok fazla red olduğunu söyleyelim. Yani iki şey var. Bir, Türk vatandaşlarına geri dönmeyeceği için bunu yapıyorlar. İkinci sebep ise staj bile olsa, çok iyi bir firmada bile staj olsa şöyle düşünüyorlar. Türkiye'de doların yüksekliğinden dolayı bu kişiler Amerika Birleşik Devletleri'nde kalabilirler. O yüzden biz %70, %80'e vereceğimize aynen öyle.
Ve de genç zaten potansiyel.
Çok genç nüfus ve bekar oldukları için yaklaşık yaşları 24 ve 25 arasındalar. Ondan dolayı red veriyorlar. Ama şunu da söyleyelim Semiha Şahin. Yeşil kart biliyorsunuz lotoyla ve farklı yollarla alınıyor. Çekilişle alınıyor. Kurrayla Türkiye'de çekilişle green card çıkanlar geçen yıllarda hakları yandı. Neden? Vize randevuları verilmediği için çok fazla kişi Amerika Birleşik Devletleri'ne gelilemedi. Hadi J vizesine ve diğer vizelere baktığımızda Türk sayısı artıyor, belki dönmüyorlar. Ama yeşil kart bu sizin verdiğiniz bir hak ve belli bir sayıda insan var. Binlerce insan Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmeden yaklaşık 5000 Türk geliyor ve onlar gelemeden, vize görüşmesi bile alamadan ömür boyu bu hak yanıyor. Avukatlara başvuruyorlar. Avukatlara diyorlar ki bizim böyle bir hakkımız var.
Dava açabilir miyiz? Ben Amerika'daki avukatlarla konuştuğumda eğer siz ABD'ye giriş yapmadıysanız bunu alamıyorsunuz. Sanıyorum ki 30 Eylül tarihi. Eğer 30 Eylül'e kadar yeşil kart için görüşme yapmazlarsa düşünün ki ömrü boyun bir kere bir hak gelecek.
Peki.
O hak da yanıyor. Gizli bir ambargo olduğunu görebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden aktardı Anıl Sural oradaki durumu. Şimdi aslında Türk vatandaşlarının vize başvurularında yaşadığı bu sorunlar uzun zamandır gündemde. Başvuru merkezlerine gelen pek çok vatandaş da bu durumdan şikayetçi. Biz şimdi o noktaya gideceğiz. CNN Türk muhabiri Merve Tokas Harbiye'de bir başvuru merkezinde. Bakalım ne oluyor, neler yaşanıyor? Orayı bir izleyelim. Ardından konuklarla konuşmaya, değerlendirmeye başlayacağız.